Evet değerli izleyenler, e, amatör liglerde U on dört, U on dokuz ikinci amatör küme, ikinci amatör küme A ve B gruplarından sonra sıra geldi süper amatör kümeye. Evet hocam, e, süper amatör kümede, pardon hocam hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E, süper amatör kümede bugün e, yirmi ikinci hafta karşılaşmaları oynandı. Siz e, Gönen'deydiniz. E, genel e, bir sonuçlar hakkında bir yorum alalım önce.
Evet, gün sürpriz bir sonuçla bana göre kapandı. Lider Gönen Belediye ilk yarı deplasmanda iki sıfır yendi Havran Fatih'e. Kendi evinde bir sıfır mağlup oldu. Zirve karıştı. Bana göre çok büyük sürprizdi.
Evet.
Ben Gönen Belediye'den böyle bir yenilgi beklemiyordum.
Böyle bir beklentimiz yoktu.
Ayrıntılara biraz sonra geçeceğim. Burhaniye Altınova'yı oyunu son bölümlerinde iki sıfırla geçti. Sanki Burhaniye'nin kulağı Gönen'den gelecek sesteydi. Gaza bastı ve Altınova'yı deplasmanda da olsa son on dakikada iki sıfırla geçmeyi başardı. Susurluk ilk yarıda yaptığı şakayı Manyas'a yine yaptı. İlk yarıda Manyas'ı Manyas'ta iki bir yenmişti. Bu kez Susurluk'ta iki bir yenmeyi başardı. Susurluk basamak atladı ve iki üç dakika, iki üç sıralama daha yükseğe çıktı. Eti'yi altına almayı başardı. Bunun dışında Edremit Barbaros Sefa'yı kendi evinde dört sıfır yenilerek gerçekten havlu attı. Artık elveda şarkıları söylemeye başladı.
Evet.
Adaspor E, Edincik, E, Edremit belliydi de artık Edremit'in hiç şansı kalmadı diyebilirim.
Yani ikinci takım belli oldu.
Adaspor Karabeyler maçı sonucu bana ilginç geldi. Adaspor maçın favorisiydi. Kendi evinde Karabeyler'e üç bir mağlup oldu. Karabeyler can havliyle kümede kalma mücadelesi veren Karabeyler gitti. Adayı deplasmanda üç birle geçti. Çok çarpıcı bir sonuç. Etispor'da kendi evinde ilk yarı deplasmanda iki sıfır yendi Küçükköy'e bir sıfırla teslim oldu. Çünkü bu maçta Küçükköy'ün puana daha çok ihtiyacı vardı. Küçükköy'de biliyorsun kümede kalma mücadelesi veren takım. En rahat haftanın en rahat takımı şüphesiz oynamadan üç puanı cebine koyan Bigacık Spor'du.
Evet.
Yani ligin üstü ve dibi tekrar karışmış oldu sevgili Zeki. Özellikle Havran Fatih e, ligin zirvesini karıştırdı.
Evet, o zaman hocam biz lidere gelelim, e, zirveye gelelim. Siz Gönen'deydiniz. E, nasıl oldu? Lider nasıl yenildi?
Valla Gönen'de rüzgarın dediği oldu. Sert bir hava. İlk yarıda maçın hakimi tamamen Havran Fatih'di. Rüzgarı arkasına alarak oynadı. Havran Fatih oyunu çok şık bir golle bir sıfır öne geçmesini de bildi. İkinci yarıda rüzgar üstünlüğüyle beraber Gönen çok yüklendi. Çok yüklenmesine rağmen ataklar bilinçli olmayınca istediği beraberlik golünü bulamadı. İlk yarıda Gönen tanınmayacak şekilde oynadı. Ama bu Havran Fatih'in başarısını küçültmez. Örneğin bir beş numara Mert izledim. Tek başına Havran Fatih defansını ayakta tutan bir futbolcuydu. Yani ligin karmasına girebilecek kalitede bir isim. Bunun dışında on yedi numaralı bir futbolcu izledim. Kubilay çok şık bir gol attı. Yani alkışlanacak bir gol attı. Solda önüne düşen topu harika Gönen filelerle buluşturdu. Kubilay çok yetenekli. Bunun dışında dokuz numara Anılları topla çok çabuk. Yani Havran Fatih takım oyunu oynayan bir takım hüviyeti çizdi. Ben bu bakımdan Havran Fatih Teknik Kulübesi'ni kutluyorum. Şu ana kadar bu ligde seyrettiğim en organizeli takım Havran Fatih'tir diyorum. Burada da seyretmiştim kendilerini Etispor önünde.
Evet.
Gönen karşısında da seyrettim. Havran Fatih'i buradan alkışlıyorum. Yani zirveye yeni bir tat, yeni bir heyecan getirdi. Gönen cephesine gelince Gönen'de üç numara İbrahim görevini yapmaya çalıştı. Çok çalıştı takımı için. Elinden geleni ortaya koydu. Tuhafıma giden Aral, oyunun son bölümlerinde uzun boylu fizik üstünde olan Aral nedense oyundan alındı. Halbuki Aral ikinci bir santrafor olarak rüzgar üstü avantajıyla ileri çıkarılabilirdi. Bu yapılmadı. Aral oyundan alındı. Aral gibi hava hakimiyeti olan bir futbolcuyu bir sıfır mağlupken ileriye yollamak Gönenspor'un, Gönen Belediyespor işini daha da kolaylaştırabilirdi. İkinci yarı biraz Okan kendine geldi. İkinci yarı iyi toplar taşıdı. İlk yarı sahada o da yoktu. Ama ikinci yarıda gerçekten Havran Kalesi'ne çok etkili ortalar yaptı. Fakat son, son vuruşlarda Gönen Belediye dikkatli olamayınca sonucu imzalamak durumunda kaldı. Beni şaşırtan Gürbüz'dü. Çok büyük gerileme içerisine girmiş. Ben Gürbüz'ü beğenirim. Gol kralı, gol kralına giden Gürbüz. Yani itman eksikliği içerisinde gördüm. Okan'da da vardı ama Okan biraz daha tecrübesiyle ikinci yarı kendini toparladı. Gönen'de tempo son derece düşük. Gönen Belediye yarış dışı şampiyonluğu bırakır mı? Bu saatten sonra yine bırakmaz. Bu sonuca rağmen bırakmaz diyorum.
Evet.
Ama bugünkü oynanan karşılaşma itibariyle bu oyun Gönen Belediyespor'a yakışmadı diyorum.
Yakışmadı diyorsunuz.
Yani geçmiş olsun diyorum Gönen Belediyespor taraftarlarına.
Evet. Evet. Ee, inşallah Gönenspor önümüzdeki günlerde bunu telafi eder ve e, iddiasını sürdürür.
Edece- edecektir ve mutlu sona ulaşacaktır. Buna inanıyorum.
Ben e, bu mealde e, zirvedeki e, durumu, ligin bitimine dört hafta kala zirvede ve e, ligin dibindeki durumu sormak istiyorum hocam.
Sevgili Zeki, dört hafta var ama çok karıştı iş. Şimdi Gönen Belediye elli iki, Havran Fatih kırk dokuz, Burhaniye Belediye kırk sekiz. Gönen Belediye ve Burhaniye Belediye'nin bir maçı eksik.
Bakın e, ne olacak? Burhaniye Belediye Gönen Belediye yenerse Burhaniye'de oynanacak maçta, daha o maçın hakkında karar verilmedi. elli iki elli bir kırk dokuz olacak. üç takım arasında. Dolayısıyla Havran Fatih de şampiyonluğa ortak olacak. Çok ilginç bir lig izliyoruz.
Evet.
Gönen Belediye'nin Burhaniye deplasmanından bir puan çıkarması kendini çok rahatlatacaktır. Çünkü Gönen Belediye bundan sonra doğru dürüst maçı kalmadı. Gönen Belediye rahatladı.
Evet.
Oradan en az çıkaracağı bir beraberlik Gönen Belediye'yi şampiyon takım ilan etmemizi sağlayacaktır. Havran Fatih sürpriz peşinde koşacaktır. Havran Fatih'in özellikle ikinci takım olma şansı çok fazla, zor bir e, fikstüre rağmen.
Yüksek diyorsunuz.
Bunun dışında Manyas ve Barbaros Sefa ligin orta sıralarında, yani orta sıraları sefasını sürüyorlar. Ne yukarıla işleri var ne alt sıralarla işleri var.
İlk yarı topladıkları puanlarla.
Puanlarla bu puanların keyfini sürüyorlar. Şimdi Altınova, Edremit, Edincik bana göre düştü. Altınova, Edremit ve Edincik.
Evet.
Şimdi dördüncü takım aranıyor. Çok ilginç. Dördüncü takım olmamak için tam altı takım mücadele veriyor sevgili Zeki. Adaspor otuz bir puanlı Adaspor, otuz üç puanlı Susurluk Spor, otuz puanlı Etispor, yirmi dokuz puanlı Küçükköy, yirmi altışar puanlı Bigadiç ve Karabeyler. Bigadiç ve Karabeyler arasındaki mücadelede yine de diyorum Karabeyler dördüncü takım olmaya yakın ama ben bugün Karabeyler'den Adaspor önünde bir galibiyet beklemiyordum. Çok ilginç sonuçlar alınıyor. Karabeyler'in bu çıkışı karşısında diğer takımlar Bigadiç, Küçükköy, Susurluk, Etispor, hatta Adaspor bile dikkatli olmak durumunda diyorum.
Durumunda diyorsunuz. Evet, o zaman hocam Süper Lig'de gelecek hafta bizi hangi karşılaşmalar bekliyor? Bunlara bir bakalım ve Süper Lig'imizi noktalayalım.
Peki sevgili Zeki, lider Gönen Karabeyler deplasmanına gidiyor. Çok rahat kazanabileceği bir karşılaşma. Zaten Havran kamçısıyla deplasmanda da olsa Karabeyler'i geçeceklerdir. Karabeyler'in de puana şiddetle ihtiyacı var. Bu bakımdan maçın önemi artmış durumda. Havran Fatih Altınova önünde favori, rahat geçer diyorum. Burhaniye Edincik maçını oynamadan kazanacak. üç puanı hanesine yazdıracak. Manyas Adaspor maçından her türlü sonuç çıkabilir. İki denk kuvvetteki takımın maçını izleyeceğiz. Barbaros Sefa Etispor maçı ilginç bir karşılaşma. üç ihtimali bir karşılaşma. Barbaros Sefa son haftalarda yükselişe geçti. Küçükköy Susurluk maçında Küçükköy mutlaka kazanmak isteyecek. Çünkü Küçükköy'ün Susurluk'a göre daha fazla puana ihtiyacı var. Bigadiç Edremit maçının favorisi de Bigadiç Spor olarak gözüküyor sevgili Zeki.
Evet hocam, böylelikle biz Süper Lig'i noktaladık. Sıra geldi Bal Ligi sekizinci grubumuza. Bal Ligi sekiz gruptaki bu bugün oynanan, daha doğrusu e, alınan skorların genel bir değerlendirmesini alalım hocam.
Evet, günün maçında Atilla ile Manisa Belediye bir bir berabere kalarak Manisa Belediye şampiyonluk yarışında yalnız kaldı sevgili Zeki.
Gazi Emir e, bunun dışında e, Sındırgı Belediyesi büyük bir sürpriz yaptı. Gazi deplasmanda Deplasmanda Gazi Emir'den beş gol yedi. Sındırgı hayatında bu kadar gol yiyen bir takım değildi. Bana çok sürpriz geldi. Hangi kadroyla sahaya çıktı, nasıl bir karşılaşma oldu düşündürücü. Didim Belediye Karabiga'yı iki bir ile geçti. Didim'de bir düşüş var. Karabiga'nın puana ihtiyacı vardı. Normal sonuç. Bunun yanında Soma Spor Narlıdere'yi çok rahat geçti. Narlıdere artık düşmüş durumda. Temsilcimiz Erdekspor hayati denilecek maçta kazanmasını bildi. Çok kritik bir karşılaşmaydı. Biliyorsun burada değişik bir statü uygulanıyor. Bölge takımları kendi aralarında yarışıyorlar. Erdekspor Balıkesir Belediye'yi son dakikalarda atmış olduğu golle de olsa geçmesini bilerek iki takım arasındaki farkı dört puana çıkardı ve haftalar sonra derin bir oh çekti, nefes aldı. Biraz sonra bu maçın yorumu zaten sen yapacaksın. Bozdoğan Somasote maçından dostlukla ayrıldılar. Bir birlik bir sonuç çıktı. Haftanın kritik bir karşılaşmasında Yeniçan İncirlova'ya acımadı. Yeniçan'ın çıkmadık canda umut vardır düşüncesi devam ediyor. Yeniçan Karabiga'yı kovalamaya devam ediyor. Yeniçan'ın puanı on sekiz, Karabiga'nın yirmi üç. Ama ben Karabiga'nın Yeniçan'a yakalanacağını zannetmiyorum sevgili Zeki.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Ee, bugün Bal Ligi'nde Erdek'teydik. Erdek'te oynanan kritik bir karşılaşma vardı ki dediğiniz, sizin de söylediğiniz gibi e, kendi grubu rakibi, yani Balıkesir derbisi diyelim biz buna. Balıkesir Büyükşehir Belediye Erdekspor bir sıfırla geçmeyi başardı ve bu da bunun e, Erdekspor'un ligde kalma ümitlerini çok yukarılara taşıdı. Bu karşılaşmayla ilgili ben yorumunuzu alayım.
Ben bu, bu maçın yorumunu yapmam mümkün değil. Çünkü o maçın <laughs> bilhassa içinde olan sendin. Ben Gönen'de Havran maçını izlerken sen bu maça doksan dakika tanık oldun.
Evet.
Nasıl gördün maçı sevgili Zeki?
Evet e, hocam, ben e, karşılaşmadan önce Erdek'in bu karşılaşmayı kazanacağına inanarak sahanın içine girdim. Böyle bir ümit vardı içimde ve e, benim de bir anda da dileğim e, oldu. Neden diyeceksiniz? E, çünkü Erdekspor bu karşılaşmayı kazanmakla sadece maçı kazanmış olmadı. Birçok şeyi kazandı. Hem kadrosunda gençleri kazandı, hem maçı kazandı, hem ligde kalmayı büyük bir olasılıkla yani kazanmış oldu. Üçü bir arada. Sonuçta doksan dakika sonunca da e, bu sevinci, bu coşkuyu taraftarlarla paylaşmakla
Zat.
güzel bir e, zafer e, yaşadı. Coşkusu yaşadı. E, buradan dolayı ben gerçekten Erdek Spor'u kutluyorum.
Kimler gözüne battı Erdek Spor'da?
Kimler gözüne battı deyince tabii e, bugün Erdek Stadı'na gelen e, taraftarlar yepyeni bir Erdek arıyordu. Özellikle misafir takım geçen hafta beş yiyen genç takım bekliyordu. Birçok kimsenin kafası karışıktı ama bir de geldiler ki taş gibi bir takım var karşılarında.
Aa, çok ilginç, evet.
Evet. Ben özellikle şuraya gelmek istiyorum. E, ara transferde e, Erdek Spor'un kadrosuna dahil ettiği bir zenci oyuncumuz var. Siyah e, inci Patrick on numarayla e, tabii gerçekten hoşuma gitti.
Beğendin mi? Beğendin mi kendisini?
İyi bir transfer, isabetli bir transfer. E, maestro olarak e, oyunu okudu, yönlendirdi. E, orta sahada çok hoşuma gitti. Bu arada tabii bir e, binanımız vardı. E, bizim gençlik takımdan gelen e, Hamdi'miz vardı. Bunlar da e, realize olmuşlar takıma, güzel. E, gerek e, savunmada, efendime söyleyeyim, gerek e, oyun kurmada hoşuma gitti Erdek Spor. E, yani bu kadar olur zaten.
Yani bu takımda büyük başarı diyorsun.
Bundan sonra, e, bu karşılaşmadan sonra büyük başarı tabii. Bu karşılaşmadan sonraki karşılaşmalarda da daha biraz daha oturuşu üzerine koyacaktır.
Üzerine
E, umut ediyoruz ki e, Erdek Spor e, sadece bu karşılaşmayı kazanmakla değil, bundan sonraki e, maçlarda da puan getirecektir tabii.
karşılaşmalar içinde moral, moral, moral kazanmış oldu.
Bu çok önemli.
Balıkesir Belediye nasıldı?
Hocam Balıkesir Belediye e, sadece koştu. Mücadeleci bir takım ama sonuca yönelik bir son hareket yok. Yani e, biliyorsun skor önemli. Sonuçta puan alacaksın ama e, kaleye gelen e, Erdek Spor kalecisi e, Hakan'ı yorucu bir şutlar yoktu.
Mutlaka. Mutlaka. Pek rahatsız edemediler diyorsun.
Evet, rahatsız edemediler. E, sonuç itibariyle e, Erdek Spor e, burada güzel bir galibiyet aldı gerçekten.
E, tebrik ediyorum Erdek Spor'u.
Evet, biz de tebrik ediyoruz.
Gayet güzel değerlendirdin. Tebrik ediyorum. Evet sevgili Zeki.
O zaman e, sizden ben hocam sekiz grupta zirve yarışı ve düşme hattında e, neler olur ona bir bakalım.
Dört hafta kala Manisa Belediye şampiyon gibi sevgili Zeki. En yakın takipçisi Atilla'ya da bugün yenilmeyince aradaki farkı korudu. altı puan fark var. Bana göre Manisa Belediye şampiyon sevgili Zeki. Sındırgı'nın, Didim Belediye ve Soma Spor'un rahatları çok iyi. Bunlar artık orta sıralarda formalite maçları oynayacaklar.
Yeniçan'da bir kıpırdanma var ama Narlıdere ve Yeniçan Spor'a Süper Amatör Lig bölgelerinin Süper Amatör Ligi çok yakın gözüküyor. Aslında bütün mücadele bölge takımların kendi aralarında yaptıkları, işte Erdek Spor'la Balıkesir Belediye'nin olduğu gibi İncirliova ile Bozdağ'ın arasındaki mücadele dikkat çekiyor.
Evet.
İşte Yeniçan'la yine e, Karabiga arasındaki mücadele dikkat çekiyor.
Karabiga.
Burada en rahat takım bana göre
Yalnız hocam orada Çanakkale'de iki takım var galiba.
iki takım var. E, Erde, Çanakkale'de iki takım katmışlar. Diğer takımlar İzmir'den, Manisa'dan ve Aydın'dan
Yani bu durumda Çanakkale takımlarından düşme olmaz.
diyorsun.
Evet.
O kesin kuralı bilmiyorum sevgili Zeki. Herhalde onun da kendine has bir maddesi vardır. Ben en çok sözün kısası Erdek Spor'un galibiyetini alkışlıyorum ve Erdek Spor'un galibiyetine seviniyorum.
Evet hocam, seviniyoruz. Hemen gelelim. E, bitime dört hafta kala e, önümüzdeki hafta oynanacak e, karşılaşmalara.
Lider Manisa Belediye sonuncu Narlıdere ile oynayacak. Banko favori. üç puan daha yaz lidere. Manisa Belediye çok rahat geçer. Atilla Bozdağ maçında Atilla normal şartlarda kazanır ama Bozdağ'ın puana ihtiyacı var. Hangi takımda çıkacağına bağlı. Atilla tam kadroyla sahaya çıkarsa Bozdağ'ını geçer. Aksi takdirde Bozdağ sürpriz yapabilir. Sındırgı Belediye Soma tam bir derbi, prestij maçı. İlk maçı Sındırgı deplasmanda bir sıfır kazanmıştı. üç ihtimalli bir karşılaşma. İncirliova Didim maçı çok ilginç. İncirliova'nın şiddetle puana ihtiyacı var. Didim rahat. Didim ilk maçı bir sıfır kazanmıştı. İncirliova Didim'den puan çalarsa kimse şaşırmasın. Karabiga Gaziemir maçında üç ihtimalli sonuç çıkar. Karabiga kendi evinde aslan kesiliyor. Deplasmanda pek fazla sonuç başarılı olamasa da Karabiga Gaziemir maçında Karabiga iyi galibiyete yakın görüyorum. Somasota Erdek Spor ilk yarıda Somasota Erdek'te şaka yapmıştı. Erdek Spor üç iki yenmişti. Erdek Spor bu moralle Somasote'den bir puan getirirse şaşmamak gerekir. O güçte çünkü.
Evet.
Somasote de Manisa bölgesi takımı olarak ligden düşmüş durumda. Soma Spor'u ve Manisa Belediye'yi yakalaması imkansız gözüküyor. Somasote'nin rahat olması Erdek Spor'un bu maçta işine yarayabilir. Balıkesir Belediye Yeniçan maçı da tam bir derbi maçı olacak. Balıkesir Belediye'yi saha ve seyirci avantajından dolayı galibiyete biraz daha yakın görüyorum.
Avantajlı görüyorsunuz. Evet hocam, böylelikle Süper Lig ve Bal Lig sekiz grup yorumlarımızı noktaladık. Diğer e, ligimizde görüşmek üzere.